Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşlar gördüğünüz gibi tekrardan Brawl Stars'tayız. Yanımda Arda ve kardeşi Mehmet var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Yasin.
Nasılsın Arda?
İyiyim Yasin, sen nasılsın?
İyiyim ben de. Nasılsın Mehmet?
İyiyim Yasin abi. Sen nasılsın?
İyiyim ben de. Teşekkür ederim. Arkadaşlar size çok iyi bir sürprizim var. Şurada gördüğünüz gibi kaç pizzamız var? sekiz yüz otuz yedi arkadaşlar. Giriyoruz. Şu an buna almaya değmez ama az bir şeycik yana kaydırdığımızda burada bir sekiz bitimiz var. Virüs sekiz bit. Bunu hemen alıyoruz arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Hayırlı olsun efendim.
Hayırlı olsun.
Şöyle şimdi seç diyelim, sekiz bit oynayacağım. Ee, oha bir sürü geldi lan. Alkış geldi. Bir sürü geldi. Bayağı iyi Yenur. Bir dakika. elli iki tane pizza planetim kaldı. Ben şöyle nerede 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 sekiz bitimiz nerede? Sınıf şöyle sekiz yüksek hasarda değil mi? Aynen öyle. Şöyle gir şuraya hemen hemen. Al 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 al. Şunu şunu tak. Yine kasıyor bir dakika. Şuraya alkışı tak. Şöyle evi takalım. Spreylerimize girelim. Buraya şunu takalım. Tamam, bunlara dokunmaya gerek yok. Hemen şöyle çıkalım. sekiz bit oynayalım hocam. Tamam. Başlatıyorum Arda, hazır, hazır verelim hocam.
Hadi hazır verin.
Hemen başlayalım.
Aynen. Ben direkt ortaya geçiyorum.
Hemen geldik. Tamam. Tamam kardeşim. Hiç sorun değil. Daha çok internetimiz var. Oyna sen. Ya oğlum karakter yürümüyor. Adam duvarları yıkıyor.
sekiz bit yani, ne bekliyorsun?
sekiz bit neden yavaş yürüyor biliyor musun? Çünkü fişini çektiler. Geber lan.
Üçlük attı.
Atamadı. Atamadı. Hadi kemik. Atamadı kemik. Attı kemik. Oğlum ben, bu ne? Giriyor girmiyor. Giriyor girmiyor.
Bize gelince girmez ama.
Ulan delirttiniz lan beni.
Nere, nereye geliyorsun? Nereye geliyorsun dayı? Nereye geliyorsun? Oğlum yemeği yok lan.
Yok.
Oha yine üçlük yedik.
Ya şu sekiz biti değiştirsen hani.
Kanka yeni aldım diye şey yaptım. Oynayayım dedim.
sekiz biti şeyde oynarız. Hesaplaşmada oynarız.
Tamam. O zaman bir yargı modu illa kazanmak mı istiyorsun yani?
İstiyorum.
Ama sana kazandırmak gerekir. Suikast, suikast yere.
Ha.
Hmm.
Oyuna girdikten sonra efsanevi star hediyesi açacağım.
Güzel.
Efsanevi star hediyem açılıyor.
İnşallah kötü bir şey çıkmaz.
İnşallah.
Lan var ya bana olsa gider bin altın falan filan atar.
Bak böyle diyeceğim, bana da gelecek şimdi.
<laughs> Şomazım.
O kadar kaybetmişiz ki. Evet adam.
Ölüyorum. Oha adamın şansa bak.
İkimizi de öldürdü ya.
Adam yanlışlıkla güzel bir hareket yaptı. Kaçanzi. Kaçanzi. Uy. Arda çizgidesin kanka. Üçlük sayamayabilir. Atamadın zaten.
Sayılmaz değil mi? Sayılmazdı doğru. Hı?
<laughs> Arda'nın kucağına attılar hazıra. Ver bana bana ver bana ver bana ver bana ver bana ver bana ver.
Koşu koşu attım.
Bana ver bana bana.
Koşu attım.
Sana bana ver dedim ben. Neyse girdi. Ulan.
Ya bak adamlar da girer, ben de girmez ha.
<laughs> Çünkü adamlar biraz daha değişik attı. Hoppa. Hoppa. Ben bayağı iyi oynuyorum lan.
Ben de.
<laughs> Grip küstü duvara bakıyor.
Ha şükür yani.
İkilik girdi.
Bir şey olmaz.
Tamam bana sal.
Girsin de artık yeter yani.
Kırık
Bekle ben atacağım bekle.
At at. Tamam at.
Bir dakika önce şuna bir tane vurmam lazım.
<laughs>
Öldüm. Bana sal ben üçlük atacağım bekle. Hayır. Hayır.
Ya, ya bak.
Adama bak. Yargı da attı bildiğin yanlışlıkla. Küstü lan bunlar duvarlara bakıyor.
Yapacakları bir şey olmayınca duvara bakıyorlar.
<laughs> Mehmet sence Mehmet rakibi bir değerlendir bakalım. İyi mi oynuyorlar kötü mü oynuyorlar?
Kötü.
<laughs> Neden acaba?
Allah Allah.
Bak bir de basket. Ya.
Bottan basket yedik gerçekten.
Helal olsun. Ya bırak ben şimdi gideceğim ya.
Gittin de ne oldu? Başka zor atıyorsun.
Ha, ikincisini de atamadım.
Bana ver, hayır ben atacağım üçlük.
Atamadım. Hadi, hadi üçlük atarsın.
Oğlum adam kafama ikisi de ulti attı.
Neyse. Ee, evet, efsanevi star hediyesi.
Göster bana, göster bana göster. Ben açayım, ben açayım, ben açayım. Ben açayım, ben açayım, ben açayım, ben açayım.
Hayır, bunu kardeşim açacak.
Tamam bir dakika ben ben de görmem lazım. Bas Memo.
Hadi Mehmet, başarabilirsin. Lou'ya kostüm çıktı ya. Hamburger Lou.
Yanur.
Efsanevi star hediyesinden Süper Ender kostüm çıktı.
Çıktı mı çıktı yine, bana hiç çıkmıyor bakılsa.
Biraz şey mi oynasak, savaş topu?
Aç.
O arka bahçe oynanır.
Yanur.
Ee, basın şıkkıyla şimdi herkesi kudurtmam lazım.
<laughs>
Yapacak bir şey yok. Hadi Yasin. Search.
Evet. Ama Joy Boy ne lan, isme bak.
Joeboy.
Yok. Ne lan ismi? Cowboy.
Hadi her şey sana bağlı Yasin.
Ben böyle yürek. Neyse. İdrak etmeyeyim de size. Pas. Oğlum adam kafama bildiğin röveşata çekti. <laughs> Röveşata çekti deyince bizim sınıftaki Burak geliyor. <laughs> Arkadaşlar bizim sınıftaki Burak sınıftaki Yusuf'un kafasına röveşata çekti. Çocuk bildiğiniz ama bildiğiniz yani röveşata. Zıpladı çocuğun kafasına röveşata çekti, topu, topa vurayım derken. Bir baktık çocuğun kafası kap- kararmış. Hayır normal ayakkabıyla olsaydı neyse. Adam kramponla çekti bir de. Of, rakip koltuğun gözü çok iyi. Kör etti.
Hayır. Bazı ışık yılı geliyor.
Niye <laughs> teker teker söylüyorsun? Niye bazı ışık biliyorsun, bazı ışık demiyorsun? Bizim Mike var ya, maçı şu an şey e, neydi onun ismi? Supercell tarafından gönderilen bir ajan.
Lan ya. Adam var.
Ha, bak dalga geçtin değil mi? Salak.
Adam A F K diye trickshot denedim, olmadı.
Hadi oğlum. Hadi kemik girmedi. Aa rakip kolda bak. Kalenin önlerini açtı da. Bizim Mike de sağ olsun bizim kalenin önünü açtı.
Oha tuttu lan. Ya oğlum yeter lan ama yani yeter ha kardeş. Atara atar gider gider ha baba. altmış can. Hayır vuramadım. Ulan çizgide kalması yok muydu?
Bir de bak ya. Ben doğmuştum ya.
He, olmuştum.
Aynen.
Evet. Lan oğlum vurma oğlum vurma lan vurma. Niye vuruyorsun oğlum? Vurma. Hayır gol yemezsek yargı dağıtacaktım. Hiper şarjım da olmuştu. Ezan okunuyor. Allah Allah lan düşüyorum. Bismillahirrahmanirrahim.
Şimdi sen kazanmak mı istiyorsun?
Evet.
Tamam o zaman.
Hmm, El Atamico. El Atamico. Aa, El Atamico demişken şunu alayım mı? Hemen ben karakter seçip geliyorum. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi seçtim. Yeşil yeşil takılıyoruz bugün. Ben mücevher yok lan. Neydi? Elmas yok.
Elmas, mücevher, penguen.
Mücevher başkoyacağım. Tamam.
Bir daha Mike geldi.
Allah Mike'lardan çektiğimiz nedir bizim bugün?
Dyna patlat.
Dyna. Dynamike Song Do Doria.
On.
O zaman al sana Dynamike Song to Doria. Song to Doria. Ah.
Mike.
Var ya yargı da attım var ya yargı hepsine vurdum.
Dynamite.
Baksana.
Ya o yüzden attı.
<laughs> Şaka yapıyorsun.
Vallahi attı lan.
<laughs> Ama niye vallahi diyorsun Allah Allah inanmıyoruz mu? Ezan ne ara bitti lan? elli iki var da hiçbir şey alınmıyor. Buna oğlum her şey kazık elli iki hiçbir şey alınmıyor. Bir dakika arkadaşlar ben yan hesaba geçip geliyorum.
Dur ben takım kurayım. Takım koduyla.
Geldik bir dakika. Tamam bir dakika. Arkadaşlar Gizemli Star için alıyorum. üç iki bas Mehmet. üç iki bir bas. Tıkla. Mehmet tıkla. Olmadan tıkla. Ha.
Ya güç puanı.
Senin var ya ben. Oğlum bir de iki yüz tane iki yüz tane verdi. Dalga geçiyor.
Şarjı takmam lazım. Telefona.
Tamam kanka sen tak. Şöyle hemen şunları topla. Yan hesap ne? Bayağı bir görev var arkadaşlar da. Ee, evet. otuz yedi elmas. Az be.
Neyse arkadaşlar. Bugünkü video yeter bence. Çok da uzun çekmeye gerek yok bugün çünkü biraz şeyim yani biraz doluyuz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Like atıp abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Allah'a emanetsiniz. Görüşürüz.